Hakemin genel olarak performansı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Genel olarak iyiydi. Yani böyle maçın kaderini etkileyecek bir şey olmadı. Yani çünkü Fenerbahçeli e, yöneticiler de onu biraz önce sohbet ettik. Onlar da aynı karardı. Yani çünkü öyle bir penaltı, bir kesme bilmem ne, kırmızı kart. Ha belki Kevin Rodrigues o arkadan tuttuğu zaman belki bir sarı kartla cezalandırabilirdi. Belki o eksik kaldı ama ama maçın kaderini değiştirecek bir olay olmadı yani.
Başkanım,
Maç anında birçok gerginlik oldu. Aslında e, o gerginlikler
Ya tabii yani germemek lazım ortalığı. Yani bizim yukarıdan birileri su atıyor. Atma. Döndüm niye atıyorsunuz diyorum yani. Aşağıdan yedek kulübesinden şey kadroda olmayan oyunculardan ayağa kalkıp tahrik etmeye çalışanlar oldu. E, oturun dedim yani. Her tarafa müdahale etmeye çalışıyoruz. Ne yapalım?
burası da çok zorlu bir deplasman. Bir maçı önden değerlendirmesiniz.
Yani şey maç güzeldi. Her yönüyle güzeldi. Öyle maçın kaderini değiştirecek pozisyonlar da olmadı. Hakem de bence güzel bir maç yönetti. Ama tek eksik goldü. E, futbol şov yapacaksak futbolu gol atılması lazım. Onu becerebilseydi iki takım, bol gollü beraberlik de olsaydı daha da güzel olurdu. Herhalde futbol severlere güzel bir maç izlettirmiş olurduk ama buna rağmen mücadelesi en üst seviyede olan bir maçtı yani.
Başkanım zeminle alakalı ne düşünüyorsunuz? Zemin biraz sanki.
Ya tabii burada e, iki takım oynuyor. Maalesef e, Cuma günü akşam e, Adana Spor oynadı. E, kırk yedi saat sonra ikinci maça çıkıyorsun. E, bir de öyle değerli ayaklar geliyor ki yani buradan bir sakatlık olursa neredeyse sahanın e, belki bir yıl, iki yıllık masrafına eşdeğer bir e, gider olur. Maalesef böyle sıkıntılar oluyor. Yani Spor Bakanlığı buna bir an önce bir çözüm bulması lazım. Ben geçen e, Sayın Bakanımla da görüştüm. E, Adana'ya on beş bin kişilik en az bir stat yapılması lazım. Çünkü Adana F K var, Adana Spor var. E, bir de Adana Demirspor var. E, alttan da gelen daha amatörden de gelecek, üçüncü lige çıkacak bir iki tane takım var. Öyle görünüyor. Yani tek stat kaldırmıyor. Yani sakatlıklara da sebep verir. Lütfen özellikle rica ediyorum Sayın Bakanımdan bir an önce buraya el atıp buraya en az on on beş bin kişilik bir ilave bir stat yapılması lazım.
Başkanım son olarak altıda altı ile devam ediyordu Adanaspor iç sahada. Ee, ilk defa bir puan kaybı yaşandı ama bu da Fenerbahçe.
Ama yenilmedik.
Evet, namağlup devam ediyor Adana.
Önemli olan yenilmemekti. Yani şimdi ilk ikiye bakıyorsunuz aynı puan. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı da aynı puan. Eğer bir puan kaybetmiş olsaydık, sıfır puan olsaydık altıncıydık. E bugün üçüncüyüz, yerimizi koruduk. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız.
Teşekkür, Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.